Gel yavrum. Al bu iğneni dudakların arasına koy. Söylediklerini bir de dudak değmez olarak söyle. Biliyorsun B, M, P harflerini kullanmayacaksın. Kullanırsan dudağın kanayacak.
Taşlı köyün aralığı yol oldu. Toprak Taşlı köyün aralığı yol oldu. Rüzgar esti, toprak uçtu, toz oldu. Avluya girince karanlık oldu. Ustanın divanı eve benzemez. Ev değil derler. Onca söz var idi, yandı kül oldu.
İyi söyledin ama iki yanlışın vardır. Birincisi, yanlış olan sözü kullanıp yarıda kesip saz arası verdin. Sözü başladın mı bitireceksin. Karşındaki aşklar bunu mağlubiyet sayarlar. İkincisi, aklın altındakini aşkara verme. Hirsini, beğenmemezliğini everek, severek söyleyebilirsin. Bak şimdi, dudak değmez tezisi belə söyleyeceksin. Tazlı köy dediler, Gülistan idi. Dar sokak dediler, yüz arşın idi. Yıkık sekik diye tarif ettiler, ıstanın xanəsi sırça köşk idi.
Ha, demek evet gülürsün. Ustanın köyünde ne gül vardı, ne hanesinde köşk. Demeli tatlı dille de deyilebiliyormuş. Şimdi söyle Şennih Baba'nın divanını.
Dərs alıb kitab oxudum, hərfi nurdan iftida. Hər elmə vaqif oldum pünhan sirdən iftida.